Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. 7 Ağustos 2025 tarihinden Sinop Dibekli'den hepinizi selamlamış olduk. Bugün betonumuzu bitirdik çok şükür. Yani zemine 8 santim beton atacağız demiştik. Hasır çeliklerimizi önceden sermiştik. Bu klozet çıkışlarımızın yerlerini projeden önceden tespit edip sonrasında onların da yerini belirlemiş olarak o şekilde yerlerinden çıkardık. Böyle güzel bir zeminimiz oluştu. Renk ton farkları şöyle. En arka kısmı dün dökebildik. Çünkü öğleden sonra başladık. Şu orta kısmı da sabah döktük. Bu kısımda akşam üzeri nihai olarak, yani bitirdiğimiz kısım olarak böyle bitmiş oldu. Tabii elle dökmenin de böyle biraz ton farkı oluyor yani ister istemez. Çünkü bir gün önce dökülen daha erken kuruyup beyazladığı için bu şekilde olabiliyor. Ancak şöyle geneline bir baktığımız zaman gayet güzel, düzgün, ayna gibi bir tablamız oluşmuş oldu. Arada biliyorsunuz profil anolar var. Onların üzerinden mastarımızı kaydırarak bunları çektik.
Böyle güzel bir zeminimiz oldu. Evet arkadaşlar, bu kullandığımız makineyle alakalı bir de betonun kıvamıyla alakalı yine sorular geliyor. Onlarla ilgili de kısaca bir bilgi verelim. Yaklaşık bir kovanın biraz üzerinde bir suyu bu 200 litre olan makinemizin içine atıyoruz. Sonrasında her biri 25 kilo gelen 25 kiloluk, yani eski 50 kiloluk çimentoların yarısı kadar ambalaj yapmışlar. Herhalde taşıma kolaylığı olsun diye orada örtünün altında onu gösteremedim sizlere. Yarım torba çimentoyu makinenin içine tamamını atıp bu tarz betonlama olayında hem beton hem hasır çelik, yani hem hasır çelik hem şap hem beton üçü bir arada olacağı zaman bir torba atıyorsunuz bu makinenin içine 25 kiloluk çimentoyu. Bir de hayli zaten buradan kürekle 27 kürek civarı ortalaması bir harcı var. Bu kaba kumuna, işte çakılına göre değişir. 27 kürek kum, 1.25 kova su, bir de 25 kiloluk çimentoyu attığınız zaman makinenin içine böyle güzel bir, çok sulu değil, çok yoğun değil, ortalama bir kıvamda karıştırdığınızda bu bizim atmış olduğumuz betonun kıvamını verecektir sizlere. Muhtemelen videolarda önünüzden geçiyordur ben bunları anlatırken. Evet arkadaşlar, hayli zor bir aşamayı da bugün bitirmiş olduk. Çelik evimizin çok güzel bir platformu oldu. Yanlardan güzelce platformumuzu membranla, drenajla koruduktan sonra toprak doldurduk. 120'lik çelikler var içinde biliyorsunuz. Sonrasında yanda bir sürü profiller taradık. Bordeksleri vidalamak için. Şöyle size bir miktar bu alt yüksek olan kısımdan içeride, yani görmemiş olanlar için söylüyorum, gösteriyorum yani bu çekimi yapıyorum. Yani bu alt kısmı hiç daha önceden görmemiş olanlar için çekiyorum platformumuzun altını. Bakın burada tekil temeller var. İkişer adet. Karşıda da var aynı şekilde. Bir de ortada var. Bu şekilde 20 adet direğimiz var. Çoğunluğu bunların 16 tanesi bu sürekli temel üzerine tutturulmuş vaziyette saç plakalarla sabitlemek suretiyle saç plakalarla direklerimizi tutturduk, teraziye aldık. Böyle 60'a 120 profiller, sonra <laughs> 40'a 63 milimlik profillerle platformumuzu oluşturmuş olduk. Üzerine de en son böyle betonumuzu <laughs> atmış olduk. Aşağısı da gayet güzel. Ortalama ferahlıkta, yani bir insan boyu yok biliyorsunuz, 130 santim, ancak güzel bir boş alan çıkmış oldu. Çok güzel de oldu. Sizce de güzel olmadı mı bu güzel platform? Evimizin kurulacağı kısmın böyle düzgün bir yer olması sizce de böyle hoş durmuyor mu? Yani böyle güzel bir platform. Çok gayret edilerek, uğraşılarak yaklaşık 23 gündür bu işlerle uğraşıyoruz. Yani temelden tutun iki kişi bu çatı, çatının trapezleri, makaslar, buranın platformu, şu altın betonu, demirlerin, etriyelerin bükülmesi gibi şeyleri 23 gün gibi bir sürede tamamladık. Bu hale getirdik. Çatımız var, betonumuz var. Artık ne kalıyor geriye? Bu saçakların bordekslerini yapıp köpük sıktıracağız. Tabii biz saçakların bordeksini yaptıktan sonra gaz beton duvarlarımızı örmeye başlayacağız. Dün de bununla ilgili size bilgilendirme yapmıştım. Buraya bordeks vidalayacağız demiştim. Bu da bu seviyede olacak yani o zaman gaz betonumuz. Böyle duvarlarımız olacak. Böyle koca koca camlarımız var. Cam boşluklarımız var. Evet arkadaşlar, bugün günlerden betondu. Beton işimiz bitti. Artık çelik evimizde betonla ilgili evimizde beton işimiz kalmadı. Artık duvarlarımızı öreceğiz. Başka asma tavan gibi imalatlarımızı yapacağız. İnce işleri saymıyorum. Onlara daha var. Şimdilik İnşaatımızdan sizlere paylaşacak olduğum bilgiler bu kadar. Betonla alakalı, betonun serilmesiyle alakalı, kıvamıyla alakalı da kısa bir bilgilendirme yapmış oldum. Görsellerde zaten betonu nasıl yaydığımı, nasıl düzelttiğimi, mastarı nasıl çektiğimi çokça görüyorsunuz. Şimdilik Sinop Dibekli'den Çelik Ev İskender Usta kanalından aktaracaklarım bu kadar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün bizi 50-60 belki de 70 abonemiz olduğu zamanlardan beri izleyen, Çanakkale'deki ilk yayıncılığa başladığımız zamanlardaki inşaatımızdan itibaren bizleri izleyen Müfit kardeşimiz geldiler, bizi ziyaret ettiler. Bize karpuz getirmişler, ekmek getirmişler, bir sürü şeyler getirmiş. Çok zahmet etmiş, kesesine bereket. Allah razı olsun. Bizi uzun bir mesafeden buraya görmeye gelmiş. Kendisine buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Tekrardan Allah kendisinden gani gani razı olsun. Bizleri hatır sayıp bu kadar zamandır izleyip yakın bir coğrafyaya gelmemizi kollayan bu kardeşimize buradan tekrar sevgilerimizi, selamlarımızı göndermiş olalım. Kalınız sağlıcakla.